Merhaba arkadaşlar. Bugün flash bir haberle karşınızdayız. Hasan Ali Kaldırım Galatasaray'da. Fenerbahçe'nin sol bekine yıllardır eziyet pardon Fenerbahçe'nin sol bekinde yıllardır hizmet etmeye çalışan ama büyük miktarda başarılı olamayan Hasan Ali Kaldırım Galatasaray'a gidiyor. Galatasaray Saracchi'den memnun değil. Sözleşmesi bir buçuk yıllık olmasına rağmen Saracchi ile bu sözleşmeyi feshetmeyi düşünüyor. Diğer yandan Galatasaray'ın en büyük alternatifi Hasan Ali Kaldırım. Galatasaraylı taraftarları üzecek bu haberi maalesef ben sizlere veriyorum. Çünkü Hasan Ali Kaldırım'ın ben Fenerbahçe'de herhangi bir başarısına şahit olmadım. Mbappe'yi durdurması, o da milli takımdaydı. Onun dışında bir kere de Beşiktaş'a gol attığını hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin sol bekine yıllardır acı çektiren bu oyuncuyu Galatasaray neden aldı bilmiyorum. Ama önemli kaynaklardan aldığımız bilgiye göre Hasan Ali Kaldırım'la Galatasaray'ın ciddi bir şekilde ilgilendiği biliniyor. Yabancı kuralı gelme ihtimaline karşı yerli futbolculara büyük ilgi var bu transfer döneminde. Hasan Ali Kaldırım da Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncuların başında geliyor. Hasan Ali'nin Galatasaray'a gitme ihtimali de çok yüksek. Fenerbahçe ile sözleşmesini yenilemedi ve Fenerbahçe sözleşme yenilemeyi de düşünmüyor. Eğer yenilerse de beş yüz bin euronun üzerine çıkmayı planlamıyor. Galatasaray mali açıdan biraz daha rahat olduğu için Hasan Ali Kaldırım'la ilgileniyor. En azından bilindik ve sol bekte yıllarca Türkiye'yi tanıyan bir isimle anlaşmak istiyor. Sizce Hasan Ali Kaldırım Galatasaray'a faydalı olur mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sporla ilgili haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.